Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşıya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün kızlarla birlikte ve anneannemiz de bizimle gelecek. Hep beraber Eminönü'ne gidiyoruz.
Evet.
Orada bir sürü gezecek yerler varmış. Kızlar da merak ediyordu.
Bir sürü şey alacağız. Evet.
Biz de hep beraber orayı gezeceğiz. Sizlere de göstereceğiz.
Ve tanıtacağız.
O zaman orada görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi Kadıköy'e geldik.
Evet. Evet, Kadıköy'e geldik.
Deniz
Buradan da vapura bineceğiz.
Deniz buz tutmamış ki.
Evet. Duru.
Arkadaşlar orası nasıl?
Nereye gidiyorsun?
Vapura.
Vapura.
Orada havalar nasıl?
Evet. Bugün güneş ama serin değil mi?
Deniz çok güzel. Gidesim var. Gidesim var denize şu an.
Orada havalar nasıl? Yazın yorumlara.
<laughs> Hadi bakalım.
Denize giresim.
Yaz gelse de tatile gitsek.
Ya evet.
Vallahi şimdi vapura doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar ben denizi çok özledim. Ben de denizi çok özledim.
Özledin mi denizi? İyi, hadi vapurda görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik vapura.
Deniz başlıyor şu an. İpleri aldılar, çektiler, attılar. Ana.
Ha,
Baş.
hadi bakalım.
Allah.
Çıkar şapkanı, terleme. Şapkalarınızı çıkarın, terlemeyin. Hadi biraz kahvaltı yapın, atıştırın şimdi. Hadi durun.
Aman da dur bir.
Evet. Eminönü'ne geldik.
Geldik.
Durun. Evet. Hava çok güzel.
Güzel. Deniz efsane.
Evet, hava çok güzel. Hava güzel Allah'tan, değil mi?
Çok güzel hava. Sanki yaz ayındayız gibi.
Evet. Evet, gel bakalım şimdi.
Ama ben donuyorum.
Şimdi gezmeye hazır mısın?
Evet. Arkadaşlar.
<laughs> İkisi de annem de Mira. Üşüdün mü Mira?
Ama alerjim tuttu.
Şimdi
Çok
karşıya geçeceğiz şimdi. Hadi bakalım.
Arkadaşlar tramvaylar var.
Ha? Buralar çok kalabalık geliyor bana.
Otobüse bakın 10 kiloya.
Evet. Bekleyin, birazdan geçeceğiz. Dur o.
Trafik polisi burada.
Saçın niye yamuk olmuş kız kafandaki? <laughs> Evet, şimdi devam edelim. Evet, devam edelim. <laughs>
Demek ondan kaybediyorsun. Tersten gidiyorsun.
Demek ki biz tersten gelince bulamıyoruz bu yönleri işte o zaman.
Arkadaşlar biz hep tersten geliyormuşuz. Hep tarihi bir yere rastlıyoruz.
Ay. Evet.
Hep ama. Ben öyle.
Yeni caminin güzelliği. Baksana.
Hadi anne dur bir.
Dur bir dakika.
<laughs> Fotoğraf çekeyim sizi şurada, geç.
Ne yapıyor?
<laughs> Dur, oturmaya gidiyor herhalde. Geç otur sen de çekelim. Otur orada. Ne çok esiyor burası. Bitti mi? Hadi bir daha at. Beslediniz mi?
Evet.
Hadi şimdi devam. Gel. Gel. Elini ver.
Arkadaşlar çok güzeldi.
Besledin mi? Acıkmışlar değil mi onlar da? Acıkmışlar.
Biz karşıya gittiğimde 20 TL'ydi, bu sefer 10 TL olmuş.
Ha. İyi, hadi bakalım geçelim.
Oh my god. Şaka mı gör?
Evet. Burası neydi?
Evet arkadaşlar, burası kapalı.
Kapalı çarşı mıydı? <laughs> Ya Volkan ya. <laughs> Türk İş Lokum ne?
Anne bizi çek.
Türk İş Lokum ne? Fotoğrafınızı mı çekeyim? Dur. Rengarenk. Cıvıl cıvıl. Kızlar.
Arkadaşlar İngilizce 10'a kadar sayayım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ona kadar öğrenmiş ya, sayayım mı diyor. Bravo.
Adam ne dedi az önce?
O senden daha iyi biliyor. <laughs> Evet, şimdi burayı annem daha iyi bildiği için annem bizi götürüyor. Ay, kahveci var burada.
Çok güzel koktu arkadaşlar.
Keşke kokuyu tahmin edebilseniz.
Bir de alabilirim.
Buradan kahve alalım.
Ay ben sırayı bekleyemem.
Tamam, dönüşte alırız, şimdi değil.
Şimdi de bekleyemem. Hepsi de.
Sıra çok.
Burası çok hayvan.
Ya burası çok güzel. Bayılıyorum. Tamam, dönüşte alacağız anneciğim. Şekerler var. Çok güzel değil mi?
Bizim ağaçtan.
Yılbaşı şeyleri var bak burada.
Anne buraya girelim mi?
Nereye? Dur dur, ilerle sen. Burada değil.
Şuraya girelim bak şekerler var. Bir sürü alalım.
Ha, şekerler falan var, evet.
Girelim.
Çok kalabalık. Evet babacığım, burada yoksun ama sana buradaymış gibi hissettiriyoruz. Dedene söyledim buradan Mira. Deden gelemedi ya, dedim sana çekim yapıyorum, buradan izlersin dedim. Güzel yerler, güzel yerler. Oh, bam, bam, bam.
Anne bu
Evet güzel.
Evet güzel var.
Buradan konfeti falan alalım.
Alalım. Konfetimiz yok sadece, alalım.
Dubai çikolatası gelmiş.
Zaten bir hala.
Dubai çikolatası her yerde.
Evet.
12'ye girerken akşam
Anne kılıf şu.
Evet, kılıf da alacağım ben.
Yılbaşı.
Tamam, şimdi biraz gezelim.
Arkadaşlar annemin kılıfı sadece 4 var.
Alacaklarımıza bakalım. Yeniden başladık. Geri mi dönüyoruz? Güzel bakır cezveler. Bu da güzelmiş. Burada çok güzel aralar. Baksana süslenmiş Mira. Değil mi? Kapı paspasları var. Güzel.
Bıçakları göstermiyor. YouTube amca kızıyor.
Neyi?
Bıçakları YouTube amca kızıyor.
<laughs> Oyuncaklar da varmış Mira. Burayı beğeniyor musunuz? Güzel. O değil Allah'tan şey. Yağmur yağmıyor.
Evet anne paralar.
Allah'tan yağmur yağmıyor diyorum.
Evet yani ya.
Anne ben gerçek parasız gördüm.
Ha? Yoksa ıslanırdınız vallahi.
Allah aşkına kurtulduk şemsiye falan da alalım.
Anne ben orada şey gördüm.
Hı hı. Ne gördün?
Sahte para.
Aha, ondan da alacağım sana. Oyun oynuyor.
Oyun için lazım.
Market oyunu oynuyor. Oyuncak para istiyor.
Monopoly'deki gibi para. Evet.
Aa bak anne şunlar, bak şunların fiyatına bakalım bir. Evet, bunlardan istiyorlar.
Ben de istiyordum.
Bak şunlar.
Bunlar kaç TL diye soracağım.
Ben siyah istiyorum.
Bunlardan bir bakalım.
Kaç TL diye soracağım.
Şimdi doğal taşçıya geldiler.
Doğan'a bize atsın. Doğal taş alacağım. Bir de çilek doğal taş alacağım.
Ben içeriye giriyorum arkadaşlar.
Ben bunu biliyorum. Bu yumurta cahil.
He?
Bu güzel. Bu lütfen. Ben buradan
Daha büyük büyük bir yer vardı, oraya gitseniz. Daha büyük.
Bak, bir sürü doğal taş var. Seçin o zaman buradan bir şey, gidelim. Ara ara durduruyoruz. Çünkü bak bu alt taraftaydı sokacı anne. Alacaklarımızı da alıyoruz bir taraftan. Oyuncak kısmına geldi.
Arkadaşlar ben sizi seviyorum.
<laughs> Yürü yürü.
Düşüyordum az önce.
Düşeceğim.
Dediğim.
Tokacı vardı, onu bulalım. Bak şurada da bir şeyler var ama. Burada yok. Kapanmış herhalde.
Sahte para alacağım.
Tamam, alacağız.
Açacağız açacağız. Ben sahte para görmüştüm.
Evet, burası da Şarkanmış. Girelim. Burası. Burada neler var anne genelde? Nişan düğün şeyleri mi? Ha, nişan düğün şeyleri varmış. Ha.
Tamam.
Kıyafetler. Allah. Ha, bak burada güzel sepetler falan varmış.
İzin gününü aldım.
Ha, tabaklar ne güzelmiş. Evet. Üçlü bardak diyor. Aa bak. Bunlar da güzelmiş. Bak bardak orada var Mira, gördün mü?
Sen yaptın. Onlar
Evet, güzel. Ya çok güzelmiş burası. Durucuğum nasıl gidiyor? Bir sürü şey aldın. Mira hala bir şey bulamadı.
Arkadaşlar beğenemiyorum. Bir de bir alışveriş
Beğenemiyorsun. Duru aldı çıktı. Sen neyini beğenemedin bilmiyorum.
Shop'ta geçen short videosu çekmiş. Short Shop'ta daha ucuz olan şey burada
Bulamıyorsun. Hadi devam et. Buradan nereye gidiliyor anne?
İlla. Yani cehennemi 7 kat arkadaşlar.
Ha, burada da başka şeyler var.
Ama ben geçen şeyde görmüştüm.
Ay çok güzel. Evet, bu çok güzelmiş. Gel. Gel Duru. Ay yağmurlu. Ay çok güzel Mira.
Ya bunlar.
Baksana. Gel, nereden gidelim? Devam et, anneanneni takip et. Ay çok güzelmiş değil mi? Makasa bak.
Ben odama eşya al.
Makasa bak. Yüzen mum mu? Suya mı konuyor acaba? Çerçeveler. Nişan hediyeleri. Kendi nişan zamanında buraya gelmedik. Yüzen mum. Suda duruyormuş yani herhalde. Gel. Gel.
Anne ben bunu biliyorum.
Tamam, kafana sürme onu.
Ya yemek şeyi bu ya. Yemek şeyi değil. Kıvırma yapıyor.
Ha, kar eldivenleri, patikler.
Ay ay.
Belki burada dediğin eldivenden bulursun.
Belki burada vardır o eldiven.
Patili.
Tabii.
Ay ne güzel şeyler. Baksana.
Güzel mi Hira onlar? Beğeniyor musun onları?
Beğeniyorum.
Çok güzel.
Ama yılbaşı bunu alsam bile ben çok bayılırım.
Ha, o mu?
İyi hadi inşallah.
Bırak onu, bırak.
Video saati.
Elleme. Ay bu da çok şıkmış Volkan, bak. Ne güzelmiş.
Bana bunu alsanız yılbaşına yeter.
Ha. İyi.
Bir de şunun yanına.
Ha. İyi bakalım. Hadi. Bu da çok güzelmiş. Volkan baksana şuna bir. Nasıl? Şimdi biraz ben artık bakacağım. Burada biraz ara vereceğim çekime. Alacaklarımıza bir bakalım. Sonra devam ederiz. Ama bakar mısınız? Rengarenk.
Profesyonel şeyler ne kadar bunlar? Ne kadar bunlar?
Arkadaşlar Şarkan'dan çıktık ve çok yorulduk. Ya çok güzelmiş kulaklıklar, değil mi?
Aldım ben oradan.
Evet. Güzel. Beğendik onlardan. Kızlar aldı kendine. Böyle de süslü şeyler var burada. Yürü annem yürü, çok kalabalık.
Ben hala oyuncak alamadım.
Şimdi işte geldiğimiz yerlerden geri gidiyoruz. Ne güzelmiş bardaklar. Hadi bakalım. Şarkan çok kalabalık. Ve çok katlı. Yoruldular. Aa, tepsiler ne güzelmiş. Alalım. Bakalım. Yine bir araya girdik. Kızlar. <laughs> Üşüdün mü? Üşüdün mü? Sen? Nasıl güzel pijamalar varmış burada da yine. Gel. Dikkat et. Gel yürü böyle. Burası da böyle bir ara.
Buraya gez gez bitmiyor değil mi Mira?
Evet ya.
Güzel şeyler aldın mı?
Çok. Size de sürpriz var, onu da sürpriz daha söylüyorum.
<laughs> Hadi bakalım yürü.
Yılbaşına şey aldım.
Hı hı.
Parlayan bir tane ışıklı çubuk aldım. O çubuğu öyle kırıyorsun.
Yılbaşında göreceksiniz, evet.
Çok iyi parlıyor. Yılbaşına göreceksin.
Evet. Hadi bakalım sen ye.
Yani 2 hafta veya bir hafta sonra.
Evet. Çarşı turumuz artık bitti. Değil mi?
Evet.
Kalabalıklaşmaya da başladı. Şimdi Kadıköy'e doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar sabah bu kadar kişi var.
Evet.
Şu
Kadıköy'e doğru geçiyoruz.
an da
Oradan da eve. Hey kuşlara bak. Duru yoruldun mu?
neyse.
Artık eve gidelim. Bak bak. Can bak teyzem, bak bak kuşlara bak teyzem.
Herkes ağlayacak böyle zaten.
<laughs> Can'a diyorum ki bak bak. Hadi artık.
Beni izleyen arkadaşlarım hala izlesin.
<laughs> Vapura gidelim. Alt geçit oradan, evet. Bu alt geçidi de ben çok seviyorum. Gel. Burada da güzel şeyler var.
Aa!
Sen burayı hatırlıyor musun? Bu kadar kalabalık. Baksana.
Oh my god. Oh my god.
Çok kalabalık değil mi?
Oh my god yani. Oh my god.
Hadi yürü, geliyoruz.
Oh my god.
Baksana. Ne güzel.
Ya bir de ama.
Gel dikkat et. Bak burada da böyle kalabalık.
Wow.
Vapurda görüşürüz.
Görüşürüz.
Kaldık.
Arkadaşlar yanlış vapura bindik.
Dönüşe geçtik artık. Hadi bakalım.
Euro.
Kadıköy'de görüşürüz Duru.
Görüşürüz. Bu da oyuncak param.
Hadi biraz dinlenin, çok yoruldunuz.
Geçer.
Yoruldun mu çok? Aradıklarını buldun mu?
Buldum.
İyi hadi bakalım.
Bay bay.
Yemek yiyeceğiz, Kadıköy'e gidelim, orada yiyeceğiz. Aha, tamam.
Eurolarım vardı.
Anne yoruldun mu? Hadi bakalım dinlenin.
Annemin keyfi yok. Versene değişelim.
Anneannemin diyor keyfi yok.
Al. 5.50 dolar.
Hadi bakalım. Arkadaşlar biz eve geldik. Şimdi kızlarla oradan neler aldık neler almadık size göstereceğiz. Aslında birkaç tanesi yılbaşı hediyesi. Onu şimdi göstermesek daha iyi olurdu ama bilmiyorum. Duru'nun ve senin yılbaşı hediyeleriniz de var burada.
Ne?
Onları o zaman sonra gösteririz.
Tamam.
Olur mu?
Olur. Hayır.
Hepsini mi göstereceksiniz?
Evet, evet.
İyi bakalım.
Şimdi o zaman bir çubukla başlayalım. Bu ne biliyor musunuz?
Gözlük yani bunu
Bu şimdi gece parlayan bir şeymiş arkadaşlar.
Şimdi bunu kırıyorsun, çok hafif bastırmana, hemen bastırmana.
Bunu kırıyormuşsun.
Bunun buradaki bir sıvısı geliyor her tarafa.
Fosforlu oluyor.
Burada şey var, bileklik yapıyorsun, kolye falan gibi gösteriyor.
Yani bileklik yapacaksın. Bu öyle bir şey. Tamam, onu kenara koy bakalım. Başka ne aldınız?
Şimdi arkadaşlar.
Benimki ben.
Başka ne aldınız?
Ha.
Bakın arkadaşlar göz şekerler aldı.
Ha, göz şeker aldınız.
Şöyle şekerler aldı.
Yavaş.
Bakayım.
Şöyle şekerler aldı.
İki tane.
Ha, şöyle bir baston şeker.
Bir de böyle bir su aldık.
Düştü, ikiye ayrıldı. Heh. Böyle bir tane
O da senin. Sen düşün.
şeker ağız fısfısı mı ne?
Aa, fısfısı.
Şöyle bir tane şeker aldılar.
Ben bu böğürtleri alırım.
Ben de çilekli.
Başka poşetleri aşağı indirsene, dur görelim, önümüz açılsın.
Bir de böyle bir toka aldık. Normal
Ha, bunlar lazım oluyor. Evet, bunlar iyi oluyor.
Şöyle bir kulaklık bu yılbaşı hediyesi.
Bu da Duru'nun yılbaşı hediyesi kulaklığı.
Çoraplara bakalım.
çorap aldık.
Çorap da mı aldınız?
Bu benimki açılmış ama.
Bakayım.
Bakın arkadaşlar ben.
Bakayım bakayım, dur şöyle bakayım, modelini göstereyim. Bu Mira'nın, o da Duru'nun. Çok güzel.
Bu da annemin.
<laughs>
<laughs> Onu da bana mı aldınız?
Babam mı annemin mi Allah bilir. Arkadaşlar
O da Duru'nun yılbaşı hediyesi galiba. Bakayım.
açamıyorum.
Bir tokamız daha çıkacaktı sanki. Mira çıkmadı mı?
Bakarım bekle.
Bakayım. Poşetleri aşağı atar mısın? Önümüz kapanmasın. Bu da Duru'nun. Yine bu da yılbaşı hediyesi.
Bu da ablamın. Bu da ablamın kulaklığı.
O da yılbaşı hediyesi. Bunları en son tekrar yılbaşının olduğu gün tekrar gösteririz.
Evet.
Başka nelerimiz kaldı kızlar?
Hiçbir şey kalmadı.
Bu kadar mı almışız?
Aa, arkadaşlar bir de yorumuz ve TL'miz vardı.
Burada burada.
Arkadaşlar. Burada.
Oyuncak.
Arkadaşlar bunu deneyeyim mi ben? Bunu deneyeceğim.
Oyuncak para almışlardı.
Bunu denemek istiyorum.
Market alışverişinde.
Aa, çok güzel.
Oyuncak paralarımız şaka miktarı.
Evet. Evet, o zaman biz burada
Videomuzun sonuna geldik.
Geldik.
Sağlıklı, mutlu ve eğlenceli kalın.
Mutlu ve eğlenceli kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.